Merhaba arkadaşlar. Şimdi biz bunu yapacağız. Şimdi yine bulmaya da yok.
Bir, iki. Doğru. Şimdi birleştir.
Ama bak da parçası yok.
Bakayım.
Bak. Parçası yok.
Başka parçası yok. Şimdi hangisini bulalım?
Çünkü onun bak da parçası yok o bebeği.
Şimdi hangi parçayı bulalım?
Bu.
Kaplumbağa. Bir, iki, üç, dört, beş, altı. Evet, doğru.
Tamam.
Başlıyoruz. Şimdi
Hayır, evet, evet.
kelebek mi istiyorsun? Tamam, hemen kelebek.
Ben tebrik geçeyim.
Hadi bakalım kelebeğin parçasını bul. Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki.
Evet.
Evet. Ama bu sefer onu geçti.
Evet ama onu da çekmek.
Şimdi onları birleştir.
Ya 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 ya.
Şimdi sıradakine geçiyoruz.
Bu.
Ama Yunus. Hadi Yunus'un diğer parçasını bul.
Söyle önce. Söyle.
Bir, iki.
Bir de.
Bakalım o mu? Tamam, tak bakalım.
Çünkü o. Bak.
Evet.
Bak. Olmadı.
Oldu.
Bak gördün mü o?
Gördüm.
Hayır bu.
Tamam, şimdi de köpeğin parçalarını bulalım. Bir, iki, üç, dört, beş.
Bu da.
Evet. Şimdi öbür parçasını bulacağız. Birleştir. Ama o ayakları, şimdi gövdesini bulmamız gerekiyor. Yanlış oldu. Hadi bakalım.
Hadi bak.
Bir, iki. Evet.
Bak. Bu mu?
Evet o.
O.
Tebeklik yamak tebek. Bu.
E köpekle birleştirsene.
Hı, bu. Bak onu. Yapmak istedim. Tayamam. Bak bu.
Şimdi köpeği birleştiriyoruz. Ve oldu.
Sen bana tayamadın mı için? Ne?
Şimdi yılan.
Hayır, o.
Şimdi ne yapalım? Bunun mu parçası? Bunun mu parçasını bulacaksın? Bunun mu? Hadi ama karar ver artık.
Bu.
Tamam.
Böyle. Bu.
Şimdi hangisini yapacaktım? Bunu mu? Hı. Hadi onun parçasını bul.
Hayır, turuncu.
Bir.
Bu da.
Aferin. Şimdi bitti.
Ses.
Sıra hangisine geldi?
Bilmiyorum.
Fili yapalım. Fil çok tatlı.
Ama yok.
Bak burada fil. Filin öbür parçası yok mu?
Yok.
Hmm, tamam. O zaman ne yapalım? Tavşan.
Hı.
Bak tavşanın ilk parçası bu. Hadi öbürlerini de bulalım.
Hadi.
Bir.
Bu da.
Evet. Öbürünü de bul.
Bu ne mı? Ey. Bu da.
Hadi bir. Oley.
Bir dediğinde ben buldum. Bebe çok güzel. Bebe bu ne?
Şimdi hangisini yapalım?
Bu.
Tamam.
Ama söyle.
Bir.
Bu da.
Aferin.
Ablam hepsini biliyorum ben. Değil mi?
Evet.
Sen, sen bir dediğinde ben biliyorum hepsini.
Hepsini biliyorsun.
Ki.
Tamam, hepsini bitireceğiz. Hadi. Hangi, sıra hangisini bulmak istersin?
Bilmiyorum. Bu da mı?
Olsun.
İyi.
Bence bu sefer yılanı yapalım. Çok basit.
Bu ne?
Şimdi bir, iki, üç.
Bu değil. Bu. Bu.
Evet.
Bilemedim ama bildim, değil mi? Bilemedim ama bildim.
Bildin.
Şimdi de balina.
Bu yana. Ama onun bir parçası yok.
Hadi balinayı yapalım.
Yok. Bu da.
Bir, iki. Aferin, buldun yine ya.
Aa, döküldü. Döküldü.
Ya yine buldun ama. Ben hiç bulamıyorum.
<laughs> Evet.
Şimdi arkadaşlar hangisini yapmak istersin Berrin? Galiba Berrin'in yapmak istedikleri bitti.
Bye bye, hatta dayım. Annem hatta veriyor.